Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeniden birlikteyiz. Dün yapacağım videoyu yapamadım. Çok özür diliyorum bunun için, ancak bugün bir video ile karşınıza gelmek istedim. Piyasalarda düşüşler hakim, borsalar kapanıyor. Çok farklı spekülasyonlar var. Artık ne yapacağımız konusunda hepimiz kararsızız. İsterseniz bugün biraz bunları konuşmakla başlayalım. Thodex borsası ve Bitcoin borsası, Sistemcoin borsası, bunların birçoğu benim bilmediğim borsalardı. Zaten bir reklam planı yaptılar. Ondan sonra insanları aldılar, yatırımcıları çektiler. Sonrasında da paraları alıp yurt dışına kaçtılar arkadaşlar. Bu konu hakkında çok şaibeli olaylar var aslında. Yani üst düzey tanıdıklarıyla birlikte bir organizasyon yapmışlar gibi bir durum söz konusu. Tabi bu da ister istemez sistemde bir güvensizlik yarattı. Yeni yatırımcılar ve piyasaya yeni girmiş olan insanların üzerinde bir korku oluştu. Herkes borsalardan paralarını çekmeye çalıştı. Farklı yollara başvurdu. Yurt dışı borsalarını aktarmaya çalıştı. Ancak Türkiye'de çok güzel hizmet veren borsalar da var arkadaşlar. Bu yüzden borsaların ticaret odası kayıtlarına, kuruluş sermayelerine çok dikkat ediyorum ben. Şu an Türkiye'de hakkıyla hizmet veren 3-4 borsa var ve bu borsalar regülasyonların gelmesini bir an önce istiyorlar ki bu iddia sitesi gibi olan Bitcoin siteleri, kripto para siteleri bir an önce ortadan kalksın. Lütfen kendi borsalarımızı da çok kötülemeyelim. Yani bu anlamda iyi hizmet veren Türk borsalarının da yanında olalım. Sistemleri çökmüş olabilir. Emin olun yurt dışında da bu süreç bu şekilde başladı. Bazı hatalarla karşılaşmış olabiliriz. Alım satım emirleri karşılanmamış olabilir. Ancak bunların hepsi bir süreç. Eminim ki Türk borsaları da regülasyondan sonra çok güzel bir yere gelecektir. Ve yerli ve milli hizmeti bize çok rahat ve güzel bir şekilde sunacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden haksızlık etmeden, tamam kapanmış olanlar olabilir ama iyi hizmet verenleri de taşlamadan, çamur atmadan yolumuza devam etmek lazım. Yerli ve milli olan her şey bizimdir arkadaşlar. Milli servettir. Bu konuyu da es geçmeden size aktarmak istedim. Artık birçoğunuzun İnanç ne çok konuştun, şu analizleri ver de gidelim dediğini duyar gibiyim arkadaşlar. Hemen analize geçelim. Öncelikle Bitcoin'i takip ediyorduk biz burada. Burada yeni bir trend kanalı oluşturdu kendisine. Şurada bir boğa tuzağı, bull trap yakaladık. Sonrasında trend desteğinden takip ettik. Buraları geldi yokladı. Şurada bir ayı tuzağı oluşturdu. Şu nokta bakın.
Şöyle göstermek gerekirse şu noktada bir fake attı. Sonra yeniden yukarı döndü. Tekrar kıracakmış gibi yaptı. Kanalın tepesine gitti. Kanalın tepesinden sonra şurada bir üçgen sıkışması oldu. Bu sıkışmadan sonra şöyle saatliği alırsak burayı daha net görürüz diye düşünüyorum. Şuradan sonra bu üçgeni aşağı doğru kırdıktan sonra bir reteste geldi. Bakalım ben burayı bir test edeyim, düşmeye uygun muyum diye. Şu mumdan sonra da zaten aşağı doğru kırılımı gerçekleşti. Telegram'da bununla ilgili bir grafik atmıştım. O grafiği değerlendiren arkadaşlar muhtemelen pişman olmamışlardır. Sonrasında aşağı doğru bir kırılım geldi. Bakın şurada şöyle bir oluşum var şu an. Herkes aşağı yönlüyü konuşuyor ama ben artık buradan sonra pozitif olmak istiyorum arkadaşlar. Neden pozitif olmak istiyorum? Kendi işlemlerimde pozitif olmak istiyorum. Sizin işlemlerinizi tabii ki bilemem ve size tavsiye veremem ancak şuraya baktığımız zaman şu bölge bizim için çok kritik. 49.000 bölgesi. Ama buradan şöyle yukarı doğru bir trend çizgisi çektiğim zaman, şöyle bir trend çizgisi çektiğim zaman diplerin yükseldiğini görüyordum. Ta ki şu noktaya kadar bakın. Burada bir dibim var, alçak, yükseliyor diplerim. Şimdi eğer şuradan bir tepki alırsak ve yukarı dönersek, şu siyah trend çizgisinin üzerinde tutunursak yukarıları hedefleyeceğimizi düşünüyorum. Şimdi bakın şuradaki olayda yukarı ve aşağı bull trap'ler oluşturmuştuk. Şimdi küçülttüğüm için gözükmedi. Şurada sarı daireler vardı ya, hatırlarsınız, biraz önceydi çünkü hemen. Burada da öyle bir oluşum oluşmasını bekliyorum. Şu trendi yalancı olarak kırmasını, yani bu 49.000 alt bölgesinin altına belki bir miktar sarkmasını şöyle göstereyim size. Şuralara kadar sarkabiliriz belki 49.100'e kadar. Ancak buradan sonra şu trend kanalının üzerine gidip tutunmasını beklerim. Bunu ne için beklerim? Kendi işlemlerim için beklerim. Bu böyle olacak diye değil. Ancak geri döndüğümüzde bu bölge kırılırsa da artık aşağıyı hedefleriz. Yani bu yüzden de alttan alabilecek kadar kenarda param var. Eğer düşerse de alttan alacağım. Biz zaten fiyatın nereye gideceğini %100 bilemeyiz arkadaşlar. Biz fiyat hareketlerinin gidebileceği bölgeleri kestiririz. Sonrasında aşağı giderse bir işlem yaparız. Yukarı giderse bir işlem yaparız. Şimdi Bitcoin'de bazı arkadaşlarımız diyor ki şu bölgede daha önce test edilmemiş bir bölge. Dolayısıyla buraya kadar düşüş olabilir. İşte 40.000 37.000 bandına. Evet olabilir. Bu ihtimal her zaman var. Ama Bitcoin tutup buradan şuradan bir pin bar çizdiğim zaman 61 bölgesine, şuradan bir pin barı yakalayıp çizdiğim zaman 65.000 bölgesine de gidebilir. Evet bunların ikisi de olabilir ancak bunların olabilmesi için öncelikle aşılması gereken bölgeler var. Yani şu kırmızı çizgiyi geçmeden burayı konuşmamızın bir anlamı yok. Ya da şu bölgeyi geçmeden konuşmamızın bir anlamı yok. Şu bölgeyi geçmeden konuşmamızın bir anlamı yok. Yani hayal kurmak ya da olumsuz senaryolar üretmek yerine arkadaşlar biz olanı konuşmalıyız. Kırılırsa evet aşağı yönlü hareketi konuşabiliriz ama şu an kırılmadı. Burada bir akümülasyon olursa hepimiz mutlu oluruz. 9 gündür düşüyoruz. Artık bu 9 günlük düşüşü bir yerde son buldurup hareketi artık akümülasyona çevirip Şuradan şöyle yukarı doğru gitmek iyimser bir senaryo. Ben şu an bunun olabilme ihtimali üzerinde duruyorum. Bakın bu olacak demiyorum. Ben işlemlerimi buna göre açıyorum. Ancak aşağı yönlü kırılım gelirse de spot piyasada elimdeki bütün coinlerimi tutacağım ve aşağıdan düştükçe ekleme yapacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada yön kestirmek çok zor. Yani kimse size gelecekten haber veremez. Benden de bunu bekleyen varsa lütfen beklemesin arkadaşlar. Bitcoin'deki durumumuz bu şekilde. Bir karar bölgesindeyiz. Artık vereceğimiz kararı bekliyoruz. Ancak pozitif gelişmeler de oldukça fazla. Mesela Binance bakıma girdi. O süreç zarfında ve dün akşamdan beri Twitter'da da belirtmiştim. Binance ve Huobi'ye güzel para girişi vardı. Bugün Coinbase'den çıkan Bitcoin'ler de cüzdana çekildi. Demek ki insanlar bunun artacağını düşünüyor ya da balinalar bunun artacağını düşünüyor ki cüzdanlara çekiyorlar. Ama vadeyi bilemeyiz. Sizin uzun vadeniz 3 gündür, benimki 5 gündür. Norveç Yatırım Fonu'nun uzun vadesi 150 yıldır. Bu yüzden uzun vade kişiden kişiye değişeceği için alacağımız ve satacağımız yerler kişiden kişiye göre değişebilir arkadaşlar. Bizim için başka bir önemli nokta da Bitcoin dominansı arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bunu takip ediyor, bazıları etmiyor ancak ben edenlerdenim. Bitcoin dominansına önem veriyorum. Bakın şurada biz 4 kere yükseldiğini yakalamıştık ama bir trendi kıramadık. 1, 2, 3, 4 kere yükseldik ve şurada ben bunu artık yakın odağıma aldığımı, yakın olarak incelediğimi anlattım. Hatta bu noktayı Twitter'dan da paylaşmıştım. Buradan sonra şu destek seviyelerini belirleyip şu mavi oku daha buradayken çizmiştim. Sonra mavi oku hemen hemen neredeyse %100 uyumla takip ettik. Sonrasında aşağı yönlü bir hareket geldi. Buradan tepki yükselişleri oldu. Sonrasında şu siyah oku çizmiştim. Siyah oka da neredeyse hemen hemen riayet etti. Şu anda şu bölgedeyiz. Bu bölgede şurada doldurmadığımız bir fitil bölgesi var arkadaşlar. Fitilleri genellikle doldurur fiyat hareketleri ya da yatırım enstrümanları. Şurada doldurulmayan bir fiyat hareketi varken aşağı düştük. Eğer şu kırmızı çizgiyi de kırarsak, yani 51.20 çizgisini kırarsak buradan aşağıya güzel bir süzülüş izleyebiliriz. Şu hacimli mum, hacimli düşüş mumu bize bazı şeyler hakkında bilgi verse de şuradan bir tepki alımının, tepki hareketinin geleceğini düşünmekteyim. Bu bölgeyi eğer dolduramazsak bir sonraki yükselişte bu bölge hızlı geçilecek olan bölgedir. Yani bir altcoin rallisi yaşadık diyelim. Buradan da aşağı düştük. Olası bir yükselişte şu bölgeyi çok hızlı geçeceğiz. Bu bölge bize bunun sinyalini veriyor aslında. Bitcoin dominansında da dominans yükselirken altcoin'ler de onlara eşlik edebilir. Ancak tek şartımız Bitcoin fiyatının da yükselmesi olacaktır. Bitcoin fiyatı düşerken eğer dominans yükselirse bu bütün altcoin'ler için ezici bir sonuç olur arkadaşlar. O yüzden Bitcoin dominansı da bizim için önemli. Şu an onu da takip ediyorum ancak bir problem gözükmüyor. Ethereum Bitcoin grafiğine baktığımızda ise arkadaşlar şurada bizim bir düşen trend kanalımız vardı. Bu trend kanalını kırdığımızı düşünüyorum. Şöyle biraz zoom yapmak gerekirse. Burada bir sıkışan üçgen hareketimiz vardı. Bunu kırdık, kırdık. Sonrasında geldik retest yapmaya çalıştık. Sonrasında yukarı yönlü giderken şurada da bir ufak üçgen oluştu. Burayı da kırdık. Şöyle göstereyim.
Sonrasında yukarı yönlü bir hareket yaptık. Şu an şuradaki desteğe tutunmaya çalışıyoruz ve şu son gelen mum da güzel bir mum arkadaşlar. Sonrasında artık yukarı yönlü fiyat hareketlerini düşünebilir miyiz? Düşünebiliriz. Çünkü şöyle büyük resimde baktığımız zaman, haftalık grafikte baktığımız zaman Ethereum'un Bitcoin karşısında ciddi anlamda ucuz kaldığını düşünüyoruz arkadaşlar. Eski tepesine gittiği zaman buradan şu anki fiyat hareketinden şunu kaldıralım. Bu geçmişe ait kalmış. Şuradaki fiyat hareketinden şöyle yapalım. Eski tepesine gittiği zaman %166 kar vaat ediyor. Yani Ethereum ciddi anlamda Bitcoin'e karşı ucuz kalmış durumda. Zaman içerisinde bu aradaki farkı kapatacağını tahmin ediyorum Ethereum'un. Biliyorsunuz ki altcoin'lerin birçoğu Ethereum altyapısında yazılıyor, oluşturuluyor. Dolayısıyla Ethereum'un fiyat hareketi bu coin'ler için de oldukça pozitif olacaktır arkadaşlar. Onu da zaman içerisinde tekrardan takip edeceğiz. Beni tanıyan arkadaşlar bilir arkadaşlar. Genellikle ben fırsatları konuşmayı seven bir insanımdır. Yani bir şey yükseldikten sonra alalım mı satalım mı değil de bir şeyler olmadan önce konuşmayı çok severim. Şu anda da fırsat gördüğüm alan aslında benim altcoin'leri Bitcoin bazında trade etmek ya da altcoin'leri Bitcoin bazında almak. Neden? Bitcoin inanılmaz bir yükseliş yaptığı için altcoin'ler bu yükselişi yakalayamadı ve birisi birisine göre ucuz kaldı. Yani bunu çizerek anlatmam gerekirse size şurayı Tether bazında düşünelim. Bu çizgi Tether bazında altcoin'ler olsun. Şu bizim Bitcoin'imizin yükselişi olsun. Şu bizim Bitcoin'imizin yükselişi olsun. Altcoin'ler de bu kadar yükseldiği için altcoin'ler aslında Tether bazında yükseldi. Şu çizgi Tether'di çünkü o sabitti. Bitcoin inanılmaz bir yükseliş yaptı. Yani altcoin'ler aslında Bitcoin'e karşı ucuz kaldı. Şu anda altcoin'lerin de Bitcoin'i yakalaması gerektiğinden dolayı Bitcoin paritesinde ben değer kazanacaklarını düşünüyorum, tahmin ediyorum. Ama tabii ki kanalımda paylaştığım, söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Ben sadece kendim ne yapmaya çalışıyorum, ne düşünüyorum sizlere onu aktarmak istiyorum. Bakın şimdi haftalık grafikte bakıyoruz. Yani bu uzun zamanda olabilecek bir şey. 1 saatte, 2 saatte, 15 dakikada olabilecek bir şey değil. Şöyle bir tepe yapmışız biz daha önce. LTC, BTC'de yani Litecoin, Bitcoin'de. Sonrasında böyle bir çanak yapmışız, kulp yapmışız. Sürekli aşağı doğru düşmüşüz. Yani Litecoin, Bitcoin bazında aslında bir ayı sezonu yaşamış. Dolar bazında tarihi zirvelere gitmiş olabilir. Ancak burada bir ayı sezonu yaşamışız Bitcoin'e karşı. Demek ki burada da artık yükselişler gelmek üzere. Burada daralan ve sıkışan bir üçgenimiz var. Bu üçgen kırılıp üzerine retest yapıldıktan sonra burada fiyat hareketi yukarı doğru gidecektir. Ha nerede satabilirsiniz, nerede alabilirsiniz dediğimiz zaman price action dediğimiz fiyat hareketi takibini yaparsak eğer ilk satış bölgesi kısa vade düşünenler için şurası olabilir. Sonrasında şurası güzel bir satıcılı bölgedir. Sonrasında isteyenler şu bölgede satabilir.
Sonrasında isteyenler de şu bölgede değerlendirebilirler. Yani bunu şu an fırsat olarak konuşuyoruz. Olur da olursa böyle bir şey olabilir diye. Ben biraz Bitcoin bazında Litecoin aldım ve uzun vade elimde bulundururum diye düşünüyorum. Ama tabii yolda giderken fikrimi değiştirirsem orayı da bilemeyeceğim. Şu an içinki planım bu. Şu yeşil çizginin kırılmasını, buraya bir retest yapılmasını, sonra da yukarı yönlü fiyat hareketini gerçekleştirebileceğini tahmin ediyorum diyelim. Yine arkadaşlar Bitcoin paritesinde linki incelediğim zaman biliyorsunuz link benim üzümlü kekim dediğim bir coin'dir. Şurada güçlü bir destek alanımız vardı. Bu destek alanının altına attık. Sonrasında kendimizi yukarı doğru topladık. Şu çizgide daha kritik bir alandı. Şu an bu bölgede tutunmasını bekliyorum. Şuradan baktığımız zaman da bir ikili dip formasyonu oluşturmuş gibi duruyoruz. Hatta belki günlükte baksak şurada bir adam eve formasyonu bile olabilir. Burada da bir fırsat var gibi düşünüyorum. Elindeki Bitcoin miktarını arttırmak isteyen arkadaşlar belki bu fırsatları da değerlendirebilir. Kendileri bir incelesinler. Nerede satabilirim ben? Şurada güçsüz bir şey var. Yani uzun vade için güçsüz bir direnç alanı var. Sonrasında şurada bir bölge tespit edebiliriz belki. Sonrasında da şuralarda yeniden kademeli satışları yapabilirim diye düşünüyorum. Bitcoin paritesinde linkinde avantajlı olduğunu düşünüyorum. Yine Bitcoin paritesinde algoya baktığımız zaman arkadaşlar şuradan düşen bir algo görüyoruz haftalık grafikte. Burada inanılmaz bir düşüş olmuş. Olur da hani buradan en tepeye yeniden gidersek %1250 gibi bir kazanç oranı görüyoruz. Bu da inanılmaz bir coin miktarı arttırmak demek oluyor. Böyle de bir durum var. Bilginiz olsun. Algo da şu an Bitcoin paritesinde avantajlı gözüküyor. Ancak haftalık grafikte baktığımızı unutmamamız lazım. Şurada bizim bir kırmızı çizgimiz var. Bu bölge çok kritik bir destek olmuş. Bu bölgede yeniden kritik desteğimizdir. Ancak şu siyah çizginin altına düşmemeyi bekleriz artık. ADA yani Cardano da Bitcoin paritesinde güzel gözüküyor arkadaşlar. Şuradan aşağı doğru düşen bir trendimiz var. Şu bölge bizim artık güçlü destek bölgemiz olmuş. Şuradaki sıkışan üçgeni yukarı doğru kırdıktan sonra şöyle bir hareket görüp sonrasında yukarı yönlü hareketini izleyebiliriz. Kısa vade için şurası güçlü bir satıcılı bölge gördüğünüz üzere. Burası satıcılı bir bölge. Buradan buraya gelmeyi planlasak yüzde kaç geliriz diye şöyle bir kabaca bakıyorum. %71 oranında coin miktarımızı arttırıyoruz. Bitcoin'le trade yaparken şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela elinizde bir Bitcoin var diyelim. Bu bir Bitcoin'le trade ettiniz. %70 kazandınız. Yani elinizdeki bir Bitcoin 1.7 Bitcoin oldu. 1.7 Bitcoin olduktan sonra 0.7 Bitcoin'i anında anlık fiyattan bozdurup banka hesabına çekebilirsiniz. Böylelikle yaptığınız trade'den para kazanmış olursunuz. Elinizde yine bir Bitcoin olur. Bu şekilde de kazançlarınızı sağlayabilirsiniz. Bunu şunun için söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız nasıl trade edeceğini bu konuda bilemiyorlar. Ben de bunu Kerim hocamdan öğrendim. Kerim Kalender, Ninja Traders'tan.
Oldukça başarılı bir strateji. Bunu da uygulamakta fayda olur diye düşünüyorum sizler için. Başka bir avantajlı bölge ise arkadaşlar XRP BTC grafiği. Bakın şuradan aşağı bir düşen trendimiz varmış. Bu trendi kırmışız. Sonra şurada bir retest yapmışız. Sonrasında artık şu şekilde bir yükseliş beklemek herhalde çok vicdansızca olmaz diye düşünüyorum. Yani buradan bir yükseliş gelebilir. Burada retestimizi yapmışız. Şuradan şöyle yukarı doğru kendimizi verirsek çok güzel bir rally izleriz diye düşünüyorum. Bitcoin tarafındaki kırılımlar hacmi arttırdığı için USDT tarafında da bir rally görebiliriz. Bu beklediğimiz altcoin rallisi olabilir arkadaşlar. Şu an eli kulağında demeye çok yakınız. Ancak elini kulağına attığı zaman yakalayamazsak diye ben önceden hazırlık yapmayı seviyorum. Çünkü ben temkinli olmayı seviyorum. Bu yüzden yavaş yavaş hazırlıklarıma başladım ve bu süreci bu şekilde devam ettirmeyi düşünüyorum. Baktığımız grafikler haftalık grafiklerdir arkadaşlar. Bunu özellikle dikkat edin. 1 saatlik, 15 dakikalık, 4 saatlik değil. Yani bu benim aslında uzun vade planımdır. Yani 15 dakika sonra arkadaşlar hiç kimse gelip hocam ben %71 kazanamadım, siz hemen demiştiniz, şöyle demiştiniz, böyle demiştiniz demesin diye grafiklerin haftalık olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Profilimde ya da burada gördüğünüz, hiç duyduğunuz hiçbir şey arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Ben sadece bir piyasa öngörüsü, kendim ne düşünüyorum onu aktarmak istiyorum sizlere. Sonrasında bir merkeziyetsiz borsanın coin'i olan Uni'yi çok beğendiğim zaten daha önceden de söylemiştim birçok kez. Burada da yine Bitcoin'e karşı bir rally girişimi var. Burada da bir kalkışma var. Şuradaki yüksek satıcılı bölge eğer aşılırsa, buradaki alan aşılırsa Uni'yi kimsenin tanıyamayacağını düşünüyorum. Bu da bir avantajdır arkadaşlar bizim için. Bunu da değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. Bugünkü notlarım bu kadar demeden önce bir de bir noktaya parmak basmak istiyorum. P-Cycle Top indikatörüne baktığımız zaman arkadaşlar bu indikatörde evet şurada kırmızı çizgilerle güzel tepeler tahmin edilmiş. Bunu birçok arkadaşımız paylaşıldı. Şöyle bir şey var. Bu iki çizgi birbirini kestiği zaman burası tepedir diyor bu indikatör ve bir kırmızı çizgi çekiyor. Buradan sonra aşağıda süzülmeler oluyor. Yani bir düşüş oluyor. Bazı arkadaşlar demiş ki işte burada da oluştu. Hemen şurada bakalım. Burada da oluştu. Ayı sezonu geldi. Öldük, battık, bittik. Yani bunu tek indikatörle karar veremezsiniz arkadaşlar. Bakın şurada bakalım. Evet şu an bulunduğumuz bölgeden bir düşüş gelmiş. Burayı kırmızı çizgiyle çizip tepe olarak belirtmiş. Ama şimdi ben şunu göstermek istiyorum size. Geçmişteki tarihlerde de bu indikatörün yanıldığı zamanlar olmuş. Nasıl olmuş? Yani yanıldığı demeyelim de yanlış sinyal verdiği zamanlar olmuş. Bakın şurada iki çizgi birbirini kesmiş ve burayı kırmızı nokta ile işaretlemiş. Sonrasında da fiyat biraz aşağı geldikten sonra bir tepe yaptıktan sonra tekrardan yukarı doğru gitmiş. Yani bunlar %100 olabilen şeyler değil. Bunlar sadece karanlık bir yolda bizim yolumuzu aydınlatan şeyler. Eğer siz de bu tarafa biraz ilgi vermek, on-chain tarafına bakmak isterseniz Look into Bitcoin diye bir site var. Bu siteden detaylı olarak bunları inceleyebilirsiniz. İlerleyen süreçlerde benim eğitim videolarım da olacak bununla ilgili. Tamamen ücretsiz yine YouTube'dan olacak.
Bu konuda da size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben buraya bir zaman harcıyorum. Bunu kesinlikle kimsenin başına kalkmak için ya da bakın ben sizin için böyle yapıyorum demek için değil de şunun için söylemek istiyorum. En ufak yanlışında insanların ya da size göre yanlış olabilen doğru bir düşüncesinde harcamak yerine yani biraz daha mantıklı, olumlu yorumlar yapmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü biz burada kimsenin kötülüğü için çalışmıyoruz. Ne ben ne diğer arkadaşlar. Bakın pazar günü bu saatte video çekiyorsak ya da sizlerle belli bir bilgi paylaşımı yapıyorsak bunu inanın sizler için yapıyoruz. Yoksa ben zaten kendi trade'lerimi yönetebiliyorum. Bu konuyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü ben takipçilerime çok değer veriyorum. Hepsinin değerli insanlar da olduğunu biliyorum. En son yine şunu hatırlatmak istiyorum. Beğeni, like ve yorumlarınızla bana destek olursanız beni çok memnun edersiniz. Çünkü bunlar bizim için birer motivasyon kaynağıdır. En son günü kapatırken de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Allah hastası olana şifa, derdi olana deva, parası olmayana da balya balya para nasip etsin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. İyi pazarlar dilerim.